Yedi kişilik ekibin milli takımın son üyesi madalyalarını alacaklar. Furkan Akçam, başarılar diliyoruz sana da. Milli takımımızdan yine Furkan Akçam. beş dakika dört saniye ile etabı tamamladı Furkan ve lider mayonun sahibi oldu. Tebrikler Furkan Akçam. İle Furkan mayoyu kaptı. Furkan. Furkan Kayserili bu arada. Evet, evet. Furkan Kayserili, Kayseri'nin gururu. E, Kayseri'de Türkiye'nin dünyaya açılan yüzü.
Küçüklükten bisiklete meraklıydım. Ee, Genç Spor bünyesinde başladım Kayseri'de. Kayseri'de Genç Spor bünyesinde başladıktan sonra milli takım antrenörü sayesinde şans, tamamen şans eseri yani. Ee, Türkiye'nin en iyi takımına ilk yılımda spora başladım. İlk yılda transfer oldum. Ee, yedi yıldır spor yapmaktayım profesyonel olarak. Ee, yedi yıl içinde beş kere Türkiye şampiyonu oldum. Balkan şampiyonluğum mevcut. Balkan ikinciliğim mevcut aynı zamanda.
Da destek verelim sporcularımıza.
yirmi yaşındayım. Daha elit kategoride ikinci yılım.
Evet. Yani bu sana neler hissettiriyor? yedi yıldır on üç yaşında milli oldun ve yedi yıldır da e, her aşamada varsın milli takımda.
Evet.
Bu nasıl bir duygu?
Evet, genel genel olarak mutluyum. Yani kendi yaşıtlarım e, başka işlerle uğraşırken ben hem sevdiğim iş hem de sevdiğim işten hem maddi yönden hem manevi yönden e, gerçekten çok mutluyuz yani. Ailem de beni çok bu konuda destekliyor. Onun için de mutluyum yani genel olarak.
Değil mi? Her hafta hemen hemen bir yarış organizasyonu var. Harika.
Evet, puanlar toplayıp Dünya ve Avrupa Şampiyonası'na gitmeye hak kazanıyoruz. Bunun için zaten olimpik kotada üç kişi yer alıyor. üç kişiden birinci sırada ben yer alıyorum. O şekilde yani daha güzel yerlere de inşallah bu yarışlar sayesinde, ülkemizde yapılan uluslararası yarışlar sayesinde daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum.
Ben de bunu
Sporcularımız, all the winners please come to the stage for the final photo. Şöyle toplu bir fotoğraf alabilir miyiz? Çocuklar, sizi en öne bisiklet